Arkadaşlar günaydın. Yepyeni bir günden. Şu an Bangkok'tayım arkadaşlar. Ve uzun zamandır, yani 2 gündür falan hastaydım. Yatıyordum. Yani çok kötü hastalandım. Zaten hastaydım. Şu an dışarı çıkma fırsatını yeni buldum arkadaşlar. Size birkaç bilgi vermek istiyorum bununla ilgili. Ondan önce şundan bahsetmek istiyorum. Bundan önce kaldığım evi size göstermiştim. Orası çok uzaktı. Şimdi böyle bir yerde kalıyorum arkadaşlar. İşte iki kişi günlük 16 dolar veriyoruz odaya. Fiyatlar aşırı yükselmiş arkadaşlar. Yani gelmek isterseniz burada kalabilirsiniz. Burası en uygun yer. Oda veriyorlar yani, böyle bir odanız oluyor. Şöyle bir yer arkadaşlar. Şimdi ne yapacağız arkadaşlar? Şimdi burada Çin mahallesi var bir tane. Çin mahallesine gideceğiz. O yüzden şöyle ileriden böyle bir tuk tuk muktuk hatta soralım bakalım ne kadara götürüyormuş. Yani kaldığım yerde bu arada Kosan diye böyle ana merkez var. Oraya yürüyerek 10 dakika falan yani. 900 metre falan, çok yakın. Gidelim ilk önce bir tuktukçulara soralım. Götürüyorlar mı? Ne yapıyorlar? Kaça götürüyorlar? Haydi soralım. Çin mahallesini soralım. Ya gerçekten Bangkok'ta hayat bitmiyor arkadaşlar. Sürekli yani 7/24 yemekler, şunlar, bunlar, gece hayatı, yani her şeyi yapabilirsiniz. Hayat bitmiyor. Şurada bir tane tuktukçu var, soralım bakalım. En fazla yani 50 bahta götürür bence. 25 lira ediyor da. İki kişiyiz, o yüzden tuktuğa bineceğiz. Hello. Chinatown. Ne kadar? How much?
200 baht.
200 baht. Oh, too much.
How much you pay?
No, thank you, thank you.
How much? How much?
50, 50. 50 baht. Okay. Yok gel. Ya böyle hani bazıları şey yapabiliyor arkadaşlar. Sorun o yüzden. Chinatown. Bu da 50'ye götürmüyor arkadaşlar. Şimdi götüren birini buluruz elbet. Bu arada şunu göstereyim size. Bak mesela Chinatown'a 87 baht arkadaşlar taksi.
Diye götürüyorlar muhakkak indirim.
Yani hani 50 dedim. 200 dediler, 50'ye gideceğiz. İki kişiyiz zaten. Normal otobüste gitsek zaten aynı paraya gelecek. 25 liraya gidiyoruz. Arkadaşlar şimdi bindik. Gidiyoruz. 50 bahta anlaştık. Ya daha ucuza da belki anlaşabilirdik ama taksi zaten 80 falan yani. 80 baht. 40 lira yani. Anlaştık, gidiyoruz. Çin mahallesine. Chinatown diye geçiyor. Konumunu eklerim aşağıya. Gelmek isteyenler gidebilir. Bakalım gidelim Çin mahallesine. Arkadaşlar şimdi şöyle bir şey oldu.
Bizden şimdi para isteyecek o.
Bu adam bizi buraya getirdi.
Para almadı.
Bu Tourist Information bölümüne getirdi arkadaşlar. Buradan bize tur mu satacaktı? Bir şey mi yapacaktı? Ne yapacaktı? Anlamadım. Bizi tekrardan gidiyor. Bir şey yaptı.
Her neyse ya, adam parası.
Biz buraya kadar getirdi yani ama ya böyle bir şey yok arkadaşlar. Trafik vardı. Adam inin dedi.
Selamlar arkadaşlar.
Yani bu tuktukçular başa bela. Bizim oradaki taksiciler gibi herhalde.
Yani in dedi. Şimdi indik, yürüyeceğiz arkadaşlar. Oraya doğru iki tane tuk tuk değiştirdik. Kimse zaten almıyor. Yani 200 baht diyorlar. Normalde fiyatı daha uygun. Açıyorum, gösteriyorum. Bak takside bu fiyat. Yapacak bir şey yok. Şimdi yürüyerek gideceğiz arkadaşlar Çin mahallesine. Yani Bangkok'ta da sürekli abi her zaman trafik var ya. Sürekli. Abi sokakta böyle meyve sebze kültürü çok fazla. Görüldüğü gibi bir sürü meyve sebze satıyorlar.
Ay çilek alalım mı ya? Ne kadarmış?
Baksana çilek bile.
Çilek alabiliriz. Ama burada çilek pahalı bence.
How much?
อันนี้ 50 อันนี้ 100 อันนี้ 20
Ama 50.
50.
50 50 100 นี่ 100
Tamam, 100. Pahalı bence ya.
Pahalı. Ama meyve pahalı burada.
Öyle meyve pahalı değil bence burada da.
Meyve, hayır çilek pahalı burada. Ben baktım çilek fiyatlarına.
Allah Allah.
Evet.
Bizi saplıyor olabilir mi?
Papaya mıydı? Neydi bu?
Mango.
20 değil mi? Papaya yiyebiliriz bak.
Tamam, ondan alalım.
Tamam dur ben de başlatayım.
20 baht 10 lira arkadaşlar. Şu. Alıyoruz.
Kapına. <laughs>
<laughs> Ablamız çok heyecanlı.
Şimdi ne oldu diyeceksiniz.
Böyle bir şapka baktık. 20 baht 10 lira ediyor yani. Şapka alsak mı dedim de.
Bana yakıştı mı?
Sana yakıştı. Neyse ben bunu alayım sana. Olmadı sen giyersin. Güzel oldu bence. Abi şimdi beni tavladın ya. Very handsome diyor. Tamam alıyorum. Handsome dedi, beni aldın şu an. <laughs> Tamam alalım bir tanesini. Haydi. Mahallesine geldik. Chinatown yani şöyle görüldüğü gibi zaten yani yazılar mazılar hep Çince. Sokak üzerinde de anam bu Antep fıstığı şey. Bizim fıstıklardan biri değil mi bu? Vallahi burada satıyorlar abi bildiğin bizim fıstığı. Böyle bir sürü değişik değişik de meyveler satıyorlar. Şöyle ilerleyelim bakalım. Burası büyük ihtimalle aynen Çin'in yöresel ürünlerinin satıldığı yerler arkadaşlar. Bak mesela yine burada sokak yemeklerinden satılıyor. Burada böyle değişik şeyler var. Ne olduğunu bilmiyorum ama böyle satıyorlar arkadaşlar. Şimdi sokak yemeklerine de bakacağız. Ara sokaklara da gireriz. Ne var ne yok diye. Burada yine sokak yemeği satıyorlar arkadaşlar. Gene olmazsa olmaz muzlar arkadaşlar. Muzlar burada çok ucuz. Türkiye'ye göre. Yani şöyle o 5 liraya 10 liraya alıyorsunuz yani. 1 dolardan daha az yani. Bakar mısın abi?
Zamanında ticaret kolaylaştırmak amaçlı yapılmış.
<laughs> Değişik değişik şeyler var. Böyle bir altın herhalde burası. Altıncı. Bayağı kalabalık ama.
Yani maske. Okey. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Şurada herhalde güncel kur yazıyor. Burada da altınlar var herhalde. Baksanıza full altın hepsi.
Abi çok kalabalık var. Ucuz mu acaba? Ne kadar?
Bence burası dövizci. Gel gel çık, şöyle gidelim şöyle. Maskesiz girilmiyormuş. O yüzden kadın bizi çıkart. Neyse başka bir yere gideriz biz de artık. Abi bayağı bir sıra vardı ya. Altın herhalde. Altın bayağı ucuz diyeceğim herhalde. Ne kadar kilosu bilmiyorum ki. Bak burada yazıyor ama anlayamıyorum yani ne kadar olduğunu. Altının gramı ne kadar acaba? Yani şuradan şöyle göstereyim arkadaşlar. Böylece sıra var arkadaşlar. Bak buradan da geliş varmış. Şurada ne yazıyor? 29.900 yazıyor. Neyse gramını öğreniriz ya.
Ya şu kadından öğreneceğiz ya.
Öğrenelim, merak ettim. Ucuz herhalde herkes böyle sıraya girdiğine göre diyeceğim de. Altın her yerde aynı aslında. Arkadaşlar şimdi altının gramını öğrendim. 1 gram altın arkadaşlar 1934 baht. O da Türk lirasıyla şöyle göstereyim hemen. 967 lira ediyor. 1 gram altın 967. Burada 15 gramı da bu kadarmış arkadaşlar. Buradaki arkadaşlar öyle söyledi. Vallahi ucuz. Türkiye'ye göre ucuz. O yüzden demek ki hep sıra var arkadaşlar. Şimdi şöyle içerilere doğru gidelim. Aynen daha buluruz lan. Şöyle içerilere doğru gezelim. Şu karşıda çok renkli yerler var. Oraya geçelim. Arkadaşlar bunlar da herhalde oyuncaklar. Böyle ejderhalı mejderhalı değişik oyuncakları var. Böyle ablamız hazırlıyor herhalde. Böyle değişik, baksana ses falan çıkıyor. Değişik bir oyuncakmış. Burada da yine çilek pahalı burada herhalde. 200 bak 100 lirayı diyor. Burada da yine piyango, yani loto gibi oynayabiliyorsunuz.
Sence bu ne? Pişirdikleri şey?
Yani burada da böyle değişik bir şey var. Ne yapıyor ki bu? Acaba ne?
Biraz şeker pancarı mı bu ne ya diyeceğim.
Vallahi ben de anlayamadım. Öyle parçalıyor. Abi yani o kadar kalabalık ki. O kadar kalabalık ki. Yani gerçekten nasıl bu kadar kalabalık?
Oo, gerçekten çok kalabalık.
Şurayı göstermek istiyorum. Seren buradayım bak. Kaybetme beni. Şurada da böyle yine ne satıyorlar böyle? Burada da böyle hediyelik eşya gibi bir şeyler satılıyor herhalde. Ha böyle odanıza asabileceğiniz şeyler var. Şöyle. Bayağı güzel gözüküyor ama. Şunlardan yapılıyor herhalde. Baksanıza.
Bayağı güzel gözüküyor yani. Burası Çin mahallesi. Zamanında Çin'le ticaret ilişkilerini geliştirmek için kuruluyor. Ve ondan sonra bu zamana kadar geliyor. Ve dünyanın en büyük Çin mahallesi arkadaşlar. Yani Çin'den sonra dünyanın en büyük Çin mahallesi. Zaten ismi de Chinatown diye geçiyor. Konumu yazarım aşağıya. Gelmek isteyenler gelebilir arkadaşlar. Yani bayağı güzel bir yer. Gece de burası çok hareketli oluyor ama biz gündüz geldik arkadaşlar. İsterseniz gece de gelebilirsiniz. Çok fazla değişik şeyler var. Yani elimden gelen hepsini göstermeye çalışacağım size. Haydi gidelim bakalım. Arkadaşlar şimdi bu tavukmuş, chicken. Yani şu an yiyilebilecek en güzel şey bu geldi. Bundan deneyeceğiz. Bu da kızarmış hamur dedi. Yani bu da 20 baht, 10 lira. Bu 10 baht mıydı? 10 baht. Bu da 5 lira. Deneyeceğiz bakalım tadı nasıl. Yani parayı bozamadı. O yüzden sadece bundan aldık. Böyle acılı tavuk. Tadı bayağı güzel. Beğendim yani. Sosu da çok güzel. Acılı. Arkadaşlar çok ses var. O yüzden bir şöyle konuşayım. Burada gene farklı bir şey var.
And coconut milk.
Coconut milk.
And sugar.
Kaça bakayım.
Coconut milk.
Coconut, coconut.
Burada böyle değişik değişik.
Ha, coconut, coconut.
Ama şunlar ne ya?
Bu ne? What is this?
Anlamaya çalışıyoruz da. Bilmediğimiz için.
Ya çok tatlı aslında, evet.
Bak orada bir şeyler yapıyor.
Bunu anlamadım abi. Neye benziyor? Şeye de benziyor İbrahim. Neydi onun adı?
Solucana benziyor.
Ha, solucana da benziyor ama bu coconut.
Solucana benziyor.
Bu ne? Bu ne? Bu ne?
Jelly.
Jelly neymiş ya?
Allah Allah. Baksana.
<laughs> Aa, süte batırıyor herhalde onu da.
Coconut milk.
Coconut milk.
Coconut milk.
Ha böyle yiyorlar bunu.
Ha, böyle de veriyor. Ama şöyle. Aa, çok enteresan. Denemek ister misin?
Yok.
Hadi dene.
Sen dene sen.
Hayır, ben bilmiyorum. Sorsana, bu hayvan değil değil mi lan bu?
<laughs> Ye bakayım ne çıkacak.
Abi beni de çek.
Al seni çekeyim.
Coconut'ını yedim. Aa, coconut sütü çok güzel yalnız. De bundan emin olamadım ya.
Ye gitsin ya.
Ben bunun solucan olduğuna falan inanmıyorum. Çünkü bu böyle kayıp gidiyor. Kayıp gidiyor.
Ha.
Solucan değil değil mi bu?
Götür götür diyor. Böyle meyve pazarına girdik. Elmalar çok büyük yani. Gerçekten aşırı büyük. Görüldüğü gibi. Burada da değişik değişik <laughs> gene abi meyveler var. Şöyle 200 bahtmış. 100 baht. Tabii ben bunları yavaş yavaş deneyeceğim. Hepsini aynı anda denemeyeceğim. Yani bugün mesela birkaç tane farklı meyve denedim. Bugün işte denedim. Yani sırayla yavaş yavaş deneyeceğim arkadaşlar. Burada gene 100 bahtmış bu. Mesela burada gene 100 baht, 50 lira, 50 lira. Sonrasında bak burada da yine bu ejder meyvesi mi Seren? Ejder meyvesi mi oluyor?
Evet, ejder meyvesi.
Ejder meyvesi.
Onu birine daha soracağım.
Sonra bak burada gene üzümler var.
Lan ne kadar farklı meyveler var ya. Seren bekle dur. Burada bildiğimiz nar var. Bu neymiş acaba ya? Bu da farklı bir şey ya. Baksana. Yani şeye benziyor. Kayısıya benziyor ama değil arkadaşlar. Burada da gene balıklar var herhalde. Balık içerisinde bir şeyler var. Kokuyor çünkü. Yosun bunlar büyük ihtimalle. 9 bahtmış tanesi. Aynı gene burada baktığınız gibi bir sürü balık çeşitleri var. Bak şu şekilde de istiridye ile şey satıyorlar. Bu şekilde satıyorlar. İstiridye var içerisinde. Böyle salatalar malatalar her şey var arkadaşlar. Yok yok. Arkadaşlar burası da full meyve. Ve burada yani tavuk mu bu ya? Tavuk herhalde. Bak tavuğu böyle asmışlar. Tavuğu böyle satıyorlar. Seren bir şeyler soruyor ama kimse İngilizce bilmiyor. Abi bu nasıl bir elmaymış ya?
Ona da sorayım. Sorry. What is this name? Yok anam, bunları anlamıyor. Ben atıyorum.
At. Yalnız bir baharat kokusu var böyle. Yani inanılmaz baharat kokuyor arkadaşlar. İnanılmaz. Şöyle pazarın böyle biraz derinliklerine doğru inelim. Sonra tekrardan caddeden devam edeceğiz arkadaşlar. Yani her şey var ya. Baksana bunlar neymiş mesela bak.
Hadi bir şeyler yiyelim ya. Bir şeyler deneyelim.
Bunlar neymiş? Böyle bana görüntüsü hoşuma giden şeyleri denemeyi daha çok seviyorum. Mesela bunların görüntüsü hoşuma gitmedi yani.
İşte bilmiyor bunlar ya. Neyse.
Sorma, boş ver.
Tavuk yiyek hadi. Tavuk mu? Chicken?
Tavuk mu bu?
Değil. Ha? O neymiş?
Bence bunu denemeyelim ya. Burada gene arkadaşlar farklı farklı <laughs> meyve sebzelerden böyle bir şey var. Ve aynı şekilde böyle dolmalık biber gibi bir şey var ya. Dolmalık biber gibi duruyor. Ama değil. Seren gel bak, dolmalık biber buldum.
Nasıl dolmalık biber lan o?
Bak bildiğin dolmalık biber.
Hayatım saçmalama.
<laughs> Şaka yapıyorum ya. Aha. Bu neymiş? Ha burada gene değişik değişik meyveler var. Yani tropikal iklim abi. Her şey yetişiyor yani. Sonuçta çok da şey yapmamak lazım.
Karpuz alalım mı bir tane?
Arkadaşlar burada bir tapınak var. Çaktırmadan çekeceğim. Çekim yasak diyorlar. Bakalım içeri bir girelim.
Aa, ne oluyormuş?
Bunları alıyorlar herhalde. 20 buradan fiyatları 20 baht'a.
Buradan alıyorlar valla. Bildiğin kısırlık malzemeyi almışlar.
Aynen.
Tamam. Ha, burada Çin şeyi, Çin tapınağı bence.
Öyle mi?
Bence öyle.
Çin tapınağı.
Bence öyle. Ha bak burada da, buraya da koymuşlar şeyleri. Bilmiyorum, çok dikkat. Marul falan koymuşlar. Bunun içerisinde böyle tapınak da vardı. Yani Çin tapınağı mıydı artık bilmiyorum artık. Şimdi şöyle arkadaşlar, ana caddeye gidelim biraz da. Ana caddeden ilerleyelim. Aha, geldik balık bölümüne herhalde. Büyük ihtimalle evet. Bakın yengeçler. Böyle şeyler. İstiridye mi artık neyse. Böyle koyup veriyorlar herhalde. Böyle teker teker yaptırıyorsunuz. Böyle üzerine sos falan da atıyor. Tartıyor, size veriyor. Böyle gördüğünüz gibi karışık karışık da veriyor.
Pişmemiş ama bence bu.
Pişmemiş veriyor, evet. Öyle yiyorlar mı artık bilmiyorum. Neyse biz artık biraz daha şöyle ilerleyelim. Farklı farklı neler var onları da gösterelim size. Ama gerçekten çok hareketli ya. Çok canlı yani. Hiç, hiç bitmiyor arkadaşlar. Yani sürekli her yerde bir şey var. Her şey, herkes sürekli bir şeyler yapıyor. Bak burada da kestane kavuruyorlar. Sürekli her yerde bir şeyler var arkadaşlar. Her yerde. <laughs> İlginç bir yer yani. Ha bak burada da ne bu?
Ördek ördek. Sen
Ördeğin kurutması mı? Ördeğin pastırması herhalde. Pastırma büyük ihtimalle böyle satıyorlar burada. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Mesela bu kıyafet 75 lira Türk lirasıyla. <laughs> Yani bayağı uygun arkadaşlar. Bunlar da 200 baht falanmış işte. 100 lira falan arkadaşlar. Bayağı ucuz. Burada gene saçma yani böyle bir değişik bir şey gördük. Böyle hazırlıyorlar. Onunla bunun içine koyuyor. Bak. Gerçekten çok ilginç ya.
Sorry, what is this?
Dessert ครับ Dessert like a glass jelly, black jelly.
Bread?
Heh.
Black jelly อ่าฮะ
Bu neymiş ki ben anlamadım.
Break dedi.
Sen anladın mı?
Diyor, ben de anlamadım.
Pardon?
Good.
Yeah, with milk.
Milk and this?
Ha, sütle diyor.
This, what is this?
And red bean อ่าฮะ And coconut jelly
Şey bu.
Coconut?
อ่าฮะ
Ha.
Yes, this?
Black jelly.
Break.
Black clay neymiş ya?
Black jelly อ่าฮะ
What's it?
I don't know.
เฉาก๊วย I say เฉาก๊วย อ่าฮะ เฉาก๊วย
Subway. Ha. Okay. Eat.
Okay, thank you so much.
อ่าฮะ โอเคโอเคโอ
Okay, sen eat, sen eat.
<laughs>
เค
Şöyle ben de göstereyim.
Ya bu çok ilginç ya. Bu neymiş böyle ya? Hepsinden böyle katıyor. Fiyatı da 20 baht arkadaşlar. 10 lira. Böyle istersen böyle poşette alıyorsun, istersen pakette.
Ben sana bence bu fasulye.
O fasulye zaten de.
Bu da fasulye evet.
Bu da coconut. Ama ben bunu anlayamadım.
Bu ne? Bu ne mesela?
Değişik. Neyse bakalım, devam edelim. Yine bir şeyler ayıklıyor bu ablamız. Meyveleri yani. İçindeki kestaneleri topluyor. Sonra böyle diziyor arkadaşlar. İçinde böyle bir şeyi var. Burada ise abla böyle tüyler satıyor yani herhalde. İlerliyoruz. Kalabalık olduğu için yavaş yavaş ilerliyoruz. Abi her yerde sokak yemeği. Bak burada yine böyle bir şey var. Dolmayı mı doldurmuşlar, ne yapmışlar? İçinde bir şeyler var. Pirinç mi ne artık neyse. Burada böyle satılıyor arkadaşlar. Yani her yerde sokak yemeği. Her yerde, her yerde bir şeyler yapıyorlar abi. Gerçekten yani bu arada kadınları çok çalışkan bence burada. Kadınlar yani sürekli bir şeyler yapıyorlar. Sürekli çalışıyorlar. Sürekli sokakta bir şeyler satıyorlar, bir şeyler hazırlıyorlar. Yani gerçekten bura <laughs> yani her şey var arkadaşlar. Abi et kesiyor. Ne eti olduğunu bilmiyorum ama böyle kokuyor da biraz.
Noodle çorbası var.
Toplu. Noodle. Pad Thai mi bu acaba?
Yok, bu noodle soup galiba burada.
Allah Allah. Gene her şey var. Mesela burada gene muz herhalde. Muz kızartması satıyorlar. Karşıdan karşıya geçeceğiz. Bakalım yol verecekler mi? Bak bir tanesi durdu. Aynen yol veriyorlar. Bu vermedi. Olsun. Şimdi şu ara sokaklar var. Biraz da oraları gezelim arkadaşlar.
Orada çok sıcak.
Yani bu arada bayağı sıcak. Şu an 33-34 var yani net sıcaklık.
Ve şu an saat ve hala
Saat 3 yani aynen. Şuralarda neler varmış? Pişmaniye mi lan? Aa, Allah.
yemek herhalde bunlar.
Bu çorba bence.
3'te 5'te ne satıyorlar?
Çorba bence. Baksana kelle paça mı ne satıyorlar?
Kuru paça olmasın o domuz paça.
<laughs> Kelle paça olabilir. Burada bu ana caddenin diğer sokakları arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu elektrik telleri her yerde böyle arkadaşlar. Burada da yine yani ev mi var artık? İnsanlar burada kalıyor herhalde. Bilmiyorum. Apartman büyük ihtimalle burası ya da böyle bir, evet, apartman eşyaları falan asmışlar. Bir sürü şey var. What's your favorite? Favorite?
Aha işte o. Aşkım bu jelli şeyler, bu jelli.
Ha.
Bak bu jelli olan.
Sweet, sweet. All of the hepsi sweetmiş. İçlerinde böyle.
Değişik ama deneyebiliriz aslında.
Deneyelim.
Hadi deneyelim. Hurma var mesela bak. Hurma.
Bundan deneyelim bir tane. Şu 50 baht 25 lira ediyor. Böyle hazırlıyorlar şimdi.
Güzel mi? Beautiful food.
Böyle hepsinden koydurduk. Yani üstüne de coconut attı. Tay şeyiymiş. Yani Çin şeyi değilmiş. Çin yemeği değilmiş. Thai food'uymuş. Böyle deneyeceğiz arkadaşlar. İlk önce suyundan alıyorum. Tadı bayağı güzel arkadaşlar. Böyle sütlü ve kokonatlı geliyor. Şu jelleri de güzel tatları. İçerisinde buz falan da var. Yani gelince deneyebilirsiniz bunu. Fiyatı gayet uygun. 25-30 liraya falan denk geliyor. Deneyin bence. Öyle denemiş olduk biz de. Böyle tapınak gibi bir şey var. Tapınak var daha doğrusu. Böyle içeride gireceğiz. Bakacağız içeride neler var diye. Böyle gene arkadaşlar mum yakıyorlar. Yani böyle ateşe çok önem veriyorlar. Görüldüğü gibi mum yakmışlar her tarafta. Ve işte hani meyve, sebze, yiyecek, içecek her şey bırakıyorlar arkadaşlar. Heh.
İbadet yeri mi?
Gene tavuk yapıyorlar herhalde. Böyle kesiyor ama yanlış yerlerini. Chicken. Chicken. Ho. Chicken değilmiş. Büyük ihtimalle domuz eti arkadaşlar. Yani çok böyle hareketli insanlar akın akın geliyor buraya. Turistler çok fazla. Ve inanılmaz kalabalık. Yani lokal insanlar da burada çok fazla bulunuyor arkadaşlar. Yani sokak lezzetlerini denemek istiyorsanız Çin sokak lezzetleri var. Tay sokak lezzetleri de var gene. Her yerde var zaten. Ama inanılmaz böyle farklı bir yer arkadaşlar burası. Yani Çin mahallesi olarak geçiyor. Merkeze yaklaşık 3-4 kilometre. Merkez dediğim Kosan işte ana caddeye yaklaşık 4 kilometre, 3-4 kilometre civarında gelebileceğiniz bir yer burası arkadaşlar. Herkese tavsiye ediyorum arkadaşlar. Şimdi şöyle bir AVM varmış. Biraz da AVM'yi dolaşalım. Bakalım neler var. Abi trafiğe bir bak ya. O kadar her yer karma karışık ki. Bak burada yaşıyorlar büyük ihtimalle. Çünkü havlular falan var. Arkadaşlar Çin mahallesinde size gösterebileceğim kadar çok şey gösterdim aslında. Siz de istiyorsanız burayı keşfetmek istiyorsanız gelebilirsiniz. Çok fazla trafik var. İnanılmaz fazla trafik var arkadaşlar. Çok da ses geliyor. O yüzden belki sesim duyulmuyor olabilir. Bağırıyorum. 150-400 baht diyor, köpek balığı mı? Ne yapıyorlar? Ne yapıyorlar? Köpek balığı herhalde. Shark.
Fish. This fish.
Burada balık yapıyorlar herhalde.
Balık diyor. İçerisine böyle bir sos attı.
Baksanıza.
Şu sostan attı.
Pişiriyorlar. İçerisinde kalabalık bayağı. Bakın nasıl yapacaklar.
Vay be. Değişik ya gerçekten, hani hepsini. Thank you. Değişik yani, hepsini gerçekten denemek mümkün değil yani. Gerçekten mümkün değil. Bak burada da yine köfteler, köfte yapıyorlar.
Coconut pancake'miş o yediğimiz.
Ha, coconut pancake.
Tamam. Bundan yedim ben.
Evet, geçen gün yemiştin sen.
Yedim. 12 baht.
Seren benden daha çok yiyor ya. Ben hani böyle her şeyi ilk başta yemek istemiyorum. Böyle ördek satıyorlar. Yani <laughs> yiyebileceğiniz her şey var arkadaşlar. Sınır yok. Tat yok. Baharat sınırı yok. Her şey var arkadaşlar. Her şey. Kağıtlara böyle yazı yazıyor şu şekilde. Herhalde isimlerini yazıyorlar tapınaklara diye düşünüyorum. Arkadaşlar böyle tavuklar, ördekler arkada, burada görüldüğü gibi temizliyorlar. Poşetliyorlar.
Aa, bir de tartıyorlar. Baksana. Horoz yani.
Horoz.
Horoz, tavuk.
Ama tavuk da var. Şey de var. Ördek de var. Ben burada kapatayım. Dünya turuma destek vermek istiyorsanız videomu beğenip paylaşıp yorum yapabilirsiniz. Tabii klasik cümleler. Ama siz yorum yazdıkça ben daha çok gezmeye devam edeceğim. Tayland hakkında merak ettiğiniz bir şey varsa yazın. Asya turum devam edecek arkadaşlar. Bir sonraki rotam neresi olacak? Yorumlara yazın. Sormak istediğiniz şeyler varsa Instagram'dan da yazabilirsiniz. Görüşmek üzere diyelim. Hoşça kalın. Kanalıma abone olun. Bay bay. Tayland'ı gezmeye devam arkadaşlar.